Bugün ani bir kararla kamerayı açtım. Markete geldik. Saat şu anda, saati de göstereyim.
I tell my boys that I found the best woman around.
2:20. Bizim market saatimiz gece. Asda 7/24 açık bir market burada.
She's so sweet my fantasy treat.
Gece sabaha kadar gelebilirsiniz. Neden bu saatte geldiğimizi söyleyeyim.
And I'm mesmerized and hypnotized.
Oktay restoranı çok geç kapatıyor ve eve çok geç geliyor.
She has class in the body of an hourglass.
Yani eve gelmesi 12.30 1'i bulduğu için biz de Kuzeyto'yu uyutup amcasına bırakıyoruz ve markete geliyoruz.
I know she's the one for me. It's her I want to please. No, I can't compare. Not a game of truth or dare. She got me going round and around. She got me spinning down. She got me going round and
Hangi reyondan istersen.
Kuzeyto'nun reyonundan başlayalım.
around. She got me going here and there and everywhere. Upside down.
Tabii ki Kuzeyto'nun reyonundan başlıyoruz.
Yeah.
Kuzey'e mama alacağız. Kuzey her markanın mamasını içmiyor.
I heard you tell your girl she's got the best man in the whole wide world.
Bir Hip içiyor, bir de SMA içiyor.
Girl, he treats me nice, brings me great delight.
Yani en kötü Hip bulamazsak SMA alıyoruz. Şimdi Hip olduğu için ondan alacağım.
He opens my door and escorts me to the
3 numarayı alıyoruz. Fiyatı da 10 pound. Şimdi iki kutu alalım o zaman. Gelmişken. Burada çocuk bebek ürünleri var komple burada. Kuzey'in bezini de buradan alıyoruz. Ama şu an bez almayacağız. Bezini almıştık. Islak mendilini de alıyoruz. Buradan koliyle alıyoruz. Onun da fiyatını göstereyim. En son aldığımız hangisiydi? Ondan yok sanırım.
Şu önündeki Pampers işte.
Pampers'ten aldık ama biz şeyini aldık. Kolisini aldık. Normalde şundan kullanıyoruz ama şeyin kolisini göremedim. Bitmiş sanırım. Ama fiyat olarak genel olarak baktığınızda şunları göstereyim. Huggies'in var kutu. İçinde iki tane, bir tanesi 4,5 pound ama iki tane alırsanız 7 pound'a geliyor emzik. Biz gerçi emziği şu an bıraktık, sadece uykularda alıyoruz da. Gene tam bırakmış değiliz yani. Neyse buradan market alışverişini yapacağız. Çünkü Kuzey'e daha başka bir şey almayacağız. Tek mama alıyoruz.
Meyve suyu almaya geldik. Normalde ben
En sevdiğim reyonlardan birisi.
meyve suyu sevmem.
Don Simon reyonu.
Yani dışarıdan sevmiyorum da. Meyve suyu da sevmiyorum aslında da Oktay çok seviyor. Oktay da
Bak zoom yapıyorum. Nerede?
şu şimdi orman meyveli iki tane kalmış. Oktay orman meyveli seviyor. Göstereyim şöyle. Son iki tane kalmış. Onları da senin için alıyorum. Fiyatını göster. 1.75 tanesi. Biz iki tane aldık. Şimdi Alpro meyve şeyden alacağım. <laughs> Normalde bunu ben diyet yaparken alıyorum. Ama Kuzey çok beğenmiş ve inanılmaz oldu. Gelmişken bir tane alayım. Alpro'nun çileklisi 1.50. Fiyatını göster. Yakınlaştıralım. Bu da fiyatı 1.50. Şimdi karşı reyona geçelim. Tabii ki de alışverişin ana maddesi süt. Şimdi biz uzun ömürlü alıyoruz normalde. Burada taze sütler var. Bir de uzun ömürlü, bozulmayan uzun süre sütler var. Yoğurt mayaladığım için taze süt alıyorum ben bir tane Kuzey'e. İki tane de uzun ömürlü alıyoruz normal kullanmak için. Bir tane tam yağlı süt aldım büyük. Bu
Yaklaşık 3,5 litre falan.
3,5 litre falan yapıyor. Fiyatını da gösterelim. 2.30. Eğer iki tane alırsanız 3.30'a geliyormuş. Bunu da aldık. Şimdi devam edelim. Bakalım sırada ne var. Ha şunu bir dakika, buraya <laughs> gelmişken şunu göstereceğiz. Ya da var mı bunlarda?
Vardır ya. Bilmiyorum.
Var mıdır?
Vardır canım.
Biz Kuzey ilk doğduğunda doymuyordu. <laughs> O yüzden şu sütlerden alıyorduk. İnanılmaz rahat. Bunu biberona koyup ısıtıyorduk.
Hazır süt.
İçiyordu, hazır süt.
Mamanın hazır hali.
Çok rahat oluyor. Aptamil kullandık biz o zaman. Gerçi her markanın var bu arada. Şimdi tekrar buraya geldim çünkü bu reyonda değil ama.
Bir arka reyonda.
Bir arka reyonda.
A few moments later.
Oğlumun reyonu. Kendisi burada olsa çıldırırdı büyük ihtimal. Kuzey'e Heinz'in bisküvilerinden alıyorum. Şöyle göstereyim. 7 ay üstü yazıyor ama ben alıyorum. Bir de bunların çikolatalısı var. Şundan.
Kuzeyden bildirim geldi.
<laughs> Fiyatı da 1 pound tanesi. Şu an evde var. O yüzden almayacağım.
Kuzey meyve pürelerinden alalım. Toplu alıyoruz. Çünkü Kuzey belki günde bıraksan 3 tane de yer yani. Çok seviyor. Şimdi şöyle şu markanınkini alayım. Şunu seviyor Kuzey. Armut, kivi var içinde. Bir tane şundan alacağım. Bunun fiyatı 3.85. İçinde de 5 tane var. Bir de şundan alacağım. Bu da çilek ve karpuzlu. Bunun fiyatı da 3.85. Aynen. İçinde 5 tane var. SMI'ın bunlar kahvaltı meyveli, bizim işte büyüklerin yediği yulafın bebekler için olanı. Süt koyuyorsunuz. İçine isterseniz meyve doğruyorsunuz. Sabah kahvaltısı yerine yiyor. Çok da doyurucu oluyor. Bebek pirinci de var. Bu da Hip'in. 2.50 onun fiyatı da. Bunun fiyatı da 2.20. Alıyorum, çok da pratik, rahat oluyor açıkçası. Ben beef alıyorum genelde. Çünkü domuz da oluyor. Yani domuz, dana karışık da oluyor. Ben sadece yani domuz almamaya dikkat ediyorum. Bunun fiyatı 500 gram. Philadelphia bu 3.25 bunun fiyatı da. Kuzey'e kullanıyorum. Onun için alıyorum. Bir tane de şundan alalım. Bunları çok yerdim çocukken de. Bu da fiyatı 1.25. Şimdi makarna reyonuna geldik. Bu marketin Asda'nın kendi markası. Spagettisi. Fiyatını zoomlar mısın?
Bedava desen yeri.
Aynen 28 peni. 8 kuruş <laughs> tabii şu an.
Şöyle bunlar essential ürünler. Yani burada essential dediği işte hani hayat gereklilikleri bakımından hani en basitçe geçiminizi sağlayabilmek istiyorsanız hani bunlar o tarz ürünler.
Yani aslında İstanbul'da mesela aşırı abartı pahalı olan şeyler bu ülkede çok ucuz. Mesela mum da böyle. Mum mesela çok pahalı Türkiye'de fiyatları İstanbul'da. Ama burada mesela çok komik rakamlar. Keşke oradan geçtik geçerken gösterseydik. Yani 1 liraya falan da yani 1 pound'a da mum alabiliyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Şimdi 2 tane aldım ben. 28 peniymiş zaten. Bir de şöyle bir makarna var. Bunun da fiyatı 75 peni. Şöyle göstereyim. Şimdi buraya ondan alabileceğimiz
Lazanya yapmak ister misin? Tekrar.
lazanya yaptım, var hala lazanyamız.
Var mı?
Evet, çok güzel olmuş bu arada.
Burası böyle Polonya reyonu.
Burada bir Türk reyonu şeyi de var.
Polonya ürünleri var.
Türk ürünlerinin olduğu bir reyon da var. Türk kısmı. Oraya da gelince göstereceğim bu arada. Sanırım burası değil orası. Ha, şurası mı? Yok değil. Geçen hafta çikolata falan almıştık. Evet burası.
Tam önünde.
Türk reyonu. Gururla sunar. <laughs> Çok seviniyorum bunu görünce. Şimdi sen zoomla buraya.
Şöyle Albenilere zoom yapalım. Biskremlere zoom yapalım. Halley var orada.
Geçen geldiğimizde koliyle almıştık.
Bebetolar görüyorum.
<laughs> Aynen Bebeto var. Şöyle göstereyim. Ya aslında
Bak yanlış şurada bir tane baklava var, gördün mü? Baklava ama bu Türk yapımı değil.
tabii ki değil.
Burada yapıyorlar. Yani Türkler tarafından da yapılmıyor.
Aynen bu da. Bu arada fiyatı 2 poundmuş bu arada.
Türkler tarafından yapılan da var her yerde.
2 pound baklavanın fiyatı. Bebeto'nun fiyatı 1 pound. Şöyle geliyorum. Biskrem 65 peni. Albeni 45 peni. Halley 75 peni. Şöyle biz gelmişken <laughs> alıyoruz. Şöyle iki şundan alayım. İki bundan.
Kuzey Grisini de çok seviyor bizim. Yukarıda Grisini var. Ondan da bir tane alabilirsin belki.
Nerede? Ha.
Kıtır kıtır kraker niyetine Grisini yiyor.
Şunları koyayım. Evet, Kuzey grisini çok seviyor. Şöyle. Bunun da fiyatı şöyle gösterebilirsin. 50 peni. Bakalım başka ne var? Ha, şurada meyve suyu var.
Dimes gururla sunar.
Aynen. Fiyatı 1,5 poundmuş. Ya ben almıyorum çünkü bizim dükkanda da yani Türk bir restoranı olduğu için Dimes, yani Türk içecekleri var. O yüzden almıyorum. Zaten içmiyorum da. Eğer çok canım isterse restorana gittiğimde zaten içiyorum. Ama yani Türk markalarının olması bizim için müthiş bir şey. Özellikle abur cuburda. Burada bir de en sevdiğim bir dakika. Rubicon. Bir dakika şunu göstereyim.
Mango.
Rubicon mangolu bu. İnanılmaz güzel bir asitli bir içecek. Bunu seviyorum burada. Bir tek 55 peniymiş bu arada fiyatı. Var. İstanbul'da var mı bilmiyorum. Başka yerlerde.
Ben Türkiye'de görmedim ama belki gelmiş de olabilir. Bunu mikrodalgaya atıyorsunuz.
En son ben de görmedim gel. Yani bu üç çeşidi var. Normal patlamış mısır.
Tereyağlı.
Şu tereyağlı patlamış mısır. Ben yanlışlıkla şundan <laughs> almıştım İlk geldiğimde. Bu da tatlı patlamış mısır, popcorn. İnanılmaz tatlı hatta. Şekerli böyle bir tadı var. Butterlısı güzel. Tereyağlısı güzel. Sadesi güzel ama biz sade yiyoruz. Bunun da fiyatı yakınlaşabilirsin 60 peni. Gelmişken bundan da bir tane alalım. Film falan izlerken
Bu arada telefonuma bildirim geldi. Arabayı kilitlememişim.
şaka yapıyoruz.
Hemen kilitliyoruz.
Yani bu saatte bir şey olacağını pek düşünmüyorum ama. Ha, hurma da var bu arada.
Kısa bir bilgi vereyim.
Bunun da fiyatı.
Belki bilen vardır, bilmeyen vardır. Dünyadaki bütün kuru incir ve kuru kayısı pazarı Türkiye'den geliyor. Mesela şunu al, arkasına bak. Kuru kayısıyı da alabilirsin.
Ben.
Bak, Product of Turkey yazıyor.
Product of Turkey.
Gördün mü? Sofra dediği de Türk markası değil aslında. Arap markası İngiltere'de şey yapan.
Product of Turkey.
Evet. Bu da Product of Turkey. Dünyanın neresinde kuru kayısı veyahut da incir alırsanız bu muhtemelen Türkiye'dendir.
Ben gelmişken ben sıvı yağdan çok Hindistan cevizi yağı kullanıyorum. Özellikle Kuzey için.
Türk baharatları reyonu da var istersen. Dur sen, ben şöyle bir geçeyim.
Şöyle
Sumak, defne yaprağı, ondan sonra kekik, nane, Bodrum markası. Bunlar Türk markaları. Bulgur.
Hindistan cevizi yağı kullanıyorum. Bize de kendimize de kullanıyorum ama özellikle Kuzey için sıvı yağ, tereyağı kullanmıyorum. Yani en kötü tereyağı kullanıyorum ama eğer annem göndermişse bana memleketten onu kullanıyorum. Oktay da hiç sevmez. <laughs> Kendisi köy hayatına pek alışkın olmadığı için arkada surat büzüyor. <laughs> Neyse, kokonat yağı kullanıyorum. Gelmişken Kuzey'e bir tane kokonat yağı alayım. Yumurtasına falan yemeklerine katıyorum. Bu arada zayıflamak isteyenlere söylüyorum. Gerçi herkes biliyordur da eğer diyet yapıyorsanız ve zayıflamak istiyorsanız Hindistan cevizi yağı zaten Türk kahvelerine falan da kahvelere de katılıyor biliyorsunuz. Yemeklerinizde de kullanabilirsiniz. Zayıflamada birebir etkin bir madde yani. Öyle söyleyeyim.
O elindeki rapeseed oil. Rapeseed'in Türkçesi kanola yağı. Kanola yağı. Aslında sıvı yağdan çok daha kaliteli bir yağ.
Evet. Şu asıl ayçiçek yağı.
O sıvı yağ, evet.
Bu aynen.
Ayçiçek yağı o.
Bu ayçiçek yağı. Bunun da fiyatı şurada gösterebilirsin 6 poundmuş.
Elindeki kanola yağı. Rapeseed oil. 6 pound kaç litre o? 3 litre.
Bu 3 litre ama biz şöyle yakından da göster. Şu yağ kullanıyoruz.
Rapeseed oil. Kanola yağı dediğimiz.
1 litre.
1 litresi 2,5 pound.
Fiyatı da 2,5 pound.
Mesela ayçiçek yağının burada 5 litresi var. 6,5 lira.
Evet.
Şu 5 litre 6,5 lira.
Şöyle göstereyim hatta. Bayağı da büyük.
Burada çeşit çeşit yağlar var.
Zeytinyağı. Çeşit çeşit yağlar var.
Zeytinyağları var. Şu güzel bir zeytinyağı.
Şöyle yağlar var.
Clasico'nun hafif bir zeytinyağı. Extra virgin dediğimiz daha böyle kalın ve daha ağır bir zeytinyağı.
Aynı markanın
Bu Clasico, bu daha hafif bir zeytinyağı.
daha klasik olan.
Onun bir mild'i var. O daha da hafif. Bak en alttaki bu, en alttaki.
Evet.
O daha da hafif.
Çeşitleri var ve bir sürü. Şöyle gösterebilirsin yani. Bir sürü çeşit.
Mesela susam yağı var. Susam yağı var. Ondan sonra ceviz yağı var.
Şöyle var. Garlicli, sarımsaklı.
Humusla best match.
Şef konuştu. Normal tuz. Table salt diye geçiyor. Fiyatını gösterebilirsiniz.
65 peni.
750 gram 65 peni. Küçük minik de var. Şurada elim kadar boyu da var. Çeşit çeşit hangisine ihtiyacınız varsa onu alabiliyorsunuz. Ben büyüğünü aldım çünkü şeker çok gidiyor. Bu 2 kiloymuş. Şöyle göstereyim. 2 kilosu 2.14 yani.
Oğluma bir tane Kinder sürpriz yumurta alsana. Bak solunda.
Evet, Kuzey sonra nerede? Ha, şurada. Bir tane sürpriz yumurta alayım. Sabah görünce <laughs> sevinecek. Sevinecek dedim de asla haberi yok yani Kinder'den ama içinden oyuncak çıkarsa özellikle çikolatası.
Bak burada başka nesli de var. Nutons diyor.
Sıla geçen gün bana dedi ki buranın KitKat'ları dedi aşırı güzel. Bir farklı dedi. Bilmiyorum. Farklı.
YouTuber var ya Mr. Beast, biliyorsun değil mi? Baya en çok kazanan YouTuber'lardan biri.
Ha.
Bak onun çikolatası.
Öyle mi? Çikolata mı çıkarmış?
Mr. Beast evet, çikolata çıkarmış kendisine.
2 poundmuş. Deneyelim. Linkli olanı kapağımıza yazarız. Şöyle göstereyim. Mr. Beast. YouTube'un en çok dünyada bu arada, Türkiye'de demiyorum. Dünyada en çok kazanan YouTuber'ı çikolata çıkarmış. Mr. Beast biz de denemek için aldık. Fiyatı da 2 poundmuş.
2 pound.
Normalde şu çikolata çok güzeldir. Bunu bilmeyen yoktur.
Tony's.
Bunun da fiyatı 3 pound. Ama biz bunu aldık.
Ferrero Rocher.
Bence en iyi çikolata bu arada. En iyi çikolata bence Ferrero Rocher. Bilmiyorum, bunu almıyorum.
Herkes bir İngiltere'ye geldim bir Earl Grey içtim der.
Beef chicken alıyoruz. Dana ile tavuk karışımı alıyoruz biz. 100 grammış bu. Pardon, 500 gram. 2.15 fiyatı. Bir de şey alayım. Bunu almayayım. Geçen hiç Ben acılıydı. Tamam, buradan devam edelim.
Sosis falan almayacak mısın? Pastırma.
Pastırma istiyor musun gene?
Al ya, kavurma da gelmiş. Bak dana kavurma alsana.
Nerede? Aşkım güzel değildir bu hazır şeyler ya. Bırak bunları.
Bence çok güzel ya.
Hayır ya. Yeme böyle şeyler. Şimdi
Burası helal reyonu.
aynen, helal reyonu. Böyle Türk markaları görmek de aslında inanılmaz mutlu ediyor bizi. Çünkü rahat alıyoruz yani içimizi rahat alıyoruz. Zaten şurada Türkçe yazıyor. Şöyle yakından göstereyim. Şimdi ben iki tane aldım.
Kayseri pastırması. Dur zoom yapacağım.
Şurada fiyatını gösterebilirsin. Melis pastırma 80 gram bir tanesi. 2,5'muş bir tanesinin fiyatı. Yani helal Türk malı sanırım.
Evet.
Yani İngilizce yazıyor ama markası Türkçe. Bunun da fiyatı 65. Bir tane alsak ve hatta yakından da göster. British Cheddar diye geçiyor. İnanılmaz güzel bir tadı var. Bunun da fiyatını söyleyeyim. 750 gram. Şöyle kalınlığını da göstereyim. Gösterebilirsin. 5 poundmuş fiyatı. Şimdi ekmek reyonuna geldik. İlk önce Oktay'ın ekmeğini alıyoruz. Ben çünkü beyaz ekmek yemiyorum. Hazır kesilmiş tost ekmeği. Fiyatını zoomlar mısın? Bir tane alacağım. 75 penny.
75 kuruş.
Size göre 75 kuruş. Bir tane alıyorum. Benim ekmeğime geldi. Ben tam buğday, çavdar, <laughs> kepek. Beyaz ekmek yemiyorum. Şu ekmeği de çok seviyorum ya. Gelmişken bu sefer bundan alacağım. Kasada çıkar büyük ihtimal fiyatı, orada söylerim. Şu an çok karışık. Çünkü saat de ilerliyor. Biraz acele etmeye çalışıyorum. Ruffles ketçaplı. Çok özlüyorum ama maalesef burada yok. Yani ketçaplıya dair hiçbir şey yok. Benim aldığım şu. Burada büyük paketler böyle cipsler. Bunun içinde 12 tane minik minik paket var.
12 tane.
Böyle alıyorsunuz. Tek tek de satılıyor ama böyle almak daha mantıklı.
Bu arada Walkers yazıyor. Walkers aslında Lay's. Ama İngiltere'de Lay's Walkers olarak geçiyor.
Evet. Bunun da fiyatı gösterebilirsin 3.15'miş. Kamerama merhaba dedim mi? İlk defa benim bir videomda, <laughs> YouTube kanalımda <laughs> bana yardımcı oluyor.
Ben dış sesim.
Evet, o dış ses. O Sıla gibi kameraların karşısına geçmek istemez. Ama yakın zamanda restorana geleceğimden haberi yok.
Ya korkuyorum belki. Ben çıkarsam milyonlara falan ulaşırsın bir anda.
<laughs>
Gerek yok.
Aynen.
O kadar şöhret kaldıramayabilirsin.
Restoran şöhretin sana yeter bence ondan. Daha fazlasını istemiyor. Ama yakın zamanda da restorana gideceğimden haberi yok. Her an, her an baskın yapabilirim kameramla. Her an. Ona göre tedbirli olun.
Türkiye'deki satılan kutu sütler, uzun ömürlü sütler. İlk gittiğimiz reyondakiler taze sütler. Onlar maksimum 2 gün ya da 3 gün ömrü olur.
Aynen.
Sonra bozulur.
Biz bir tane taze, iki tane de uzun ömürlü alıyoruz. Bunun fiyatı bilmiyorum, o kadar yazmıyor.
Onun fiyatı 1.20. Free range, serbest gezen tavuk yumurtası. Şöyle göstereyim.
Ama burada hep böyle bu arada.
Free range, bunlar serbest çiftlik tavuğu değil.
Free range yani hep
Serbest dolaşan çiftlik yumurtası. Bir tane daha al hayatım. Yumurta tüketiyorsunuz biliyorsun. Hatta bir tane daha al. Kuzey'e haşlayıp haşlayıp verdiğin için yumurta canavarı. Yine essential dediğimiz bir ürün. Hani bunlar yaşam gereklilikleri olduğu için. Mesela bu tek katlı 2.39'a ikili, dörtlü mü o bak, altılı mı Melike? Altılı.
altılı bu.
6 rol 2.39. Ama bunlar çok ince olduğu için biz bunları tercih etmiyoruz.
Bunları tercih etmiyoruz, evet.
Göster Essential'ı.
Çok ince oluyor.
Bunların yine Asda'nın kendi markası Shade So Soft, So Soft. Söyleyemedim.
Eyvah.
Deneni var. Bunun 12'lisi, bu çift katlı Türkiye dediğimiz 12'lisi 9.40. Altılısı var.
Ağır bayağı da.
Altılısı da 5 küsürdü galiba. Yanlış hatırlamıyorsam dur bir bakalım. Evet, altılısı da 5.15.
Çok böyle büyük, çok şey alacaksak geliyoruz. Oktay'ı bekliyorum. Onun dışında Asda'ya gelmiyorum. Lidl diye bir marka var. Oradan alıyorum. Orası buraya göre bir tık daha uygun. Bir de bana evime çok yakın. Kuzeyli olduğum için daha rahat alışveriş yapıyorum. Ufak tefek şeyleri alıyorum. Ama çok şey alacaksam tabii Oktay'ı beklemek durumunda kalıyorum. O yüzden de Asda'ya geliyoruz ama genelde Lidl'a gidiyorum. Bu arada evime daha yakın. Gel yapmamak adına fazladan alıyorum. Bunun da fiyatı 4 pound. Bu da gene Asda'nın ürünü şeyi markasıymış.
Evet, 4 o.
Yeah.
Oh, I just want my
Sorry about it. Şimdi bir tane büyük şey alayım. Fairy alayım. Bulaşık süngeri. 2 pound bunun da fiyatı.
Thank you.
Yumuşatıcı var.
Yumuşatıcılar.
Şimdi orada kamerayı kapatmak zorunda kaldık. Şöyle ben bulaşık süngerlerini böyle alıyorum. Diğerleri bakteri barındırdığı için. Bir de şöyle bir patates aldım büyük. Yaklaşık 2 kilo. Bunun da fiyatı 1,5'tu. Gene Kuzey'e şu kurulardan alayım. 2 poundmuş. Şöyle koyuyorum. Bir Tane çilek alacağım. Fiyatı 3 pound. Şöyle bir muz alıyorum Kuzey'e. Bunun da fiyatı.
Dükkan alışverişi yaptık, kusura bakma. <laughs> Sana değil.
<laughs> Peki. Bunlar dükkanaymış. Zaten ben hazır salata tüketmiyorum. Şimdi artık kasaya gidiyoruz. Evet, şimdi çıktık. Görüyorsunuz sadece <laughs> biz. Sanki bize kapatmışlar burayı. Şimdi arabaya bindim. Fişi gösteriyorum. Şöyle geniş açıdan alayım. Bakar mısınız fişin uzunluğuna? Şimdi şöyle. Öyle uzun bir fiş. Oktay sen göstersene şöyle elinde tutup. Bu kadar uzun bir fiş. Fiyatını göstereceğim. Hepsi ne kadar tuttu? Hepsi 158 pound tuttu.